Evet, Hülya yenge.
Evet.
Şimdi
Pekmezimiz oldu.
oldu mu?
Şu anda ağda saçıyor.
Şimdi ağda dediğin olay hangisi oluyor?
Bak şimdi Ebru'cuma al, alacağım, görsün ağdanın nasıl olduğunu.
Evet, ağda dediğimiz olay bir üstündeki kö- köpük e,
Evet bak.
Kaymak kaymak.
gibi görünen kısım.
Kaymağa bak.
He, aynen. Şeyin e, <laughs> pekmezin kaymağı.
Bunu Ebru'cum afiyetle yesin.
E, Hülya yenge Ebru'ya ağda gönderiyor sağ olsun. <laughs> Şöyle geçelim. Şimdi bu e, saat kaç şu anda?
Ha,
yediye geliyor değil mi? Sabah kaçta bunu koymuştuk şeyi? E, sekize neredeyse on iki saat falan bulmuş.
sekiz.
on bir on iki saattir. E, pişe kaynaya en sonunda bu hale geldi.
İndirirken de çekersin şimdi.
Şöyle göstereyim. Ha, ağda olayını daha yakından.
Bak, bak görüyor musun nasıl oluyor?
Gayet güzel gözüküyor.
Evet, ağdası da sapsarı.
Bu şey soğuduğu zaman bu ağda olayı bayağı koyu oluyor herhalde. Ekmeğin üzerine tereyağı gibi sürsürüyor değil mi?
Evet.
Aynen.
Yasemin bak bunun rengine.
Dedim ya, hatta beyaz dut olsaydı o pirinç dutu sapsarı olacaktı o.
Süper. Süper olacak.
Gerçekten çok güzel olacaktı ama kısmet.
Ebru'cum gibi bembeyaz olacak.
Kısmet onu da oluyor. Kısmet, kısmet ya.
<laughs> Ebru izlerken güler.
Bak şimdi gittik orada oturduk bir ağaç dökesilik kadar.
Aynen.
Bir ağaç dökesilik kadar da burada oturduk. Normalde biz işte bak ne diyorlar ya hakikaten tabii ne kadar şey yaparsan yap nasipsiz hiçbir zaman şeyi yiyemezsin.
Evet. Aydaş'ta da bekledi tabii. Hayır çekme. Evet aynen öyle.
Talip abim soğutuyor diye pekmezin kıvamına bakıyor.
Nasıl kıvam nasıl Talip abi? Olmuş mudur?
Azıcık ol olmak üzere.
Ee, azıcık tıkırasın, beş dakika tıkırasın közde.
Aynen. Biraz koyu, azıcık koyu.
Harun amcam ne diyordu? Bu, dudu dökerken kıtnak kıtnak vuracaksın. İndirirken de tıkırasın tıkırasın.
Hadi bakalım. Evet. Ol, olmak üzere son aşama. Herhalde bir on, on dakikaya falan olur. Tekrar indirirken tekrar bakarız.
Evet.